My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day.
Günaydın canlarım. Beykoz'a bağlı Akbaba köyündeyim bugün de. Bir köy kahvesi var. Oraya geldim. Bir tane çay aldım kendime. Böyle mis gibi bir çay içiyorum güne başlamak için. Aynı zamanda özel bir bankanın da reklam çekimi var bugün. Ona denk geldim. Biraz izleme fırsatım oldu. Ama inşallah televizyonda yayınlandığında daha güzel olacak. Hadi bakalım, gezmeye başlıyoruz o zaman.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day. In spite of this, I always try to fit in. When they consume my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain. I hate the city.
Doğada yürüyüşümüz devam ediyor. Ebru yanımda. Selam vermek ister misin Ebru'cum?
Merhaba.
Şu an kızılcık topluyoruz. Ormanda çok güzel kızılcık ağaçları var. Küçük bir mola verdik. Yürüyüşümüze devam edeceğiz.
Evet, kızılcıklar oldu mu, senelere doldu mu hey.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day. In spite of this, I always try to fit in. When they consume my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain.
Evet, yürüyüşümüzü bitirdik ve şu an Anadolu Feneri'ndeyiz arkadaşlar. Deniz arkamda gördüğünüz gibi Anadolu Feneri limanındayız. Uhu. Gezimizi burada noktalıyoruz. Bir dahaki gezime görüşmek üzere.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day. In spite of this, I always try to fit in. When they consume my head, I hate this feeling.